İndi sola. Bu ne? DP. Bu hoşdur. Hemen silah bulun. Aman hemen hemen hiç zaman kaybetmeyin ya.
Bunlar kendi aralarında çatışıyor.
Bana mermi atana gül atarım. Ama mezarına.
Aa bitti lan. <laughs>
Nasıl bitti?
Tertemiz. Bak 2-2 atladılar ya. İki kişi iki kişiyi bitirdi. Ben de diğer iki kişiyi bitirdim. Bir kurşun öldüler zaten. Daha doğrusu bende bir kill tek var. Yani bir kişi tek kalmış hayata, onu da vurdum bitti.
Ha ben de sen ikisini kişi misin?
Bedavaya kondum yani anlayacağım.
Oh. Seversin zaten hep bedava.
8x buldum.
<laughs>
8'i alırım ben ya kullanmayacaksam.
Ömer abi midye yeme hayalin suya yattı ha reis.
Ne?
Midye yeme gitti ha. Yiyemedim bir midye. İstanbul. Abi 250 midye yedikten sonra ha?
Anlamıyorum ki. Anlaşılmıyor söz.
250 midye yedikten sonra kustun mu peki?
250 Barış yanındayım.
Benim sesim az mı geliyor ya?
İyi.
Tamam reis. Artık sesi arttırırım. Hadi buradan gidelim ya. Hiçbir şey yok. Yemin ederim loot yok ya.
Bir şey bulamadık ki.
Ben de bulamadım, loot yok. Bir tane sadece bir tane silah var, o da DP 50 tane mermi var. Amına koyayım, bu zaten 47 mermi alıyor, 50 tane mermi var.
7.62 7.62 işaretledim ben. Alsana 100 tane 7.62 var orada.
Evet, 8'i ben 8'i almayacağım da kara alırım.
İşaret attım isteyen yani. Arıyorum.
Ne yapıyorsun lan öyle? Aklımızı aldım be ya. Oyun dondu.
Marked a location. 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 Marked a location.
Oğlum bu niye işaret atıyor lan? Oğlum hayret bir şey.
Böyle de çalmazsın be reis.
Kar 98 almadım ben, gitti abi orada duruyor.
Uzun şarjör olan var mı?
Duruyor.
Bende yok ya. O bende, bana da lazım.
Ha, adam var burada.
Watch out!
Vurun abi onu istiyorsanız.
Evet, 556 var. M4 var.
Bir dikey tutamak daha buldum. İsteyen var mı?
Alırım.
Tamam.
Aa, drop attı bize. 320.
Nerede lan? Uf, oyun fena kastı.
Köprünün hemen yanına attı. Hemen araçlar atlayın gidelim. O dikeyi alsana.
Oyun fena kastı burada. Oyun fena, fena kastı. Aa, araç geldi oraya.
Geldiler geldi. Geldiler.
Araç geldi araç. Drop'a araç gitti. Bir araç daha geliyor. İki araç var.
Basalım mı? O ağaca çarptı.
Oha.
Lan! Ömer abi üstündeler. Canım bir.
Oha, bir araç daha geldi dropta.
Enemies ahead!
Öldürdün beni.
Beyler
Marked a location.
şurayı bir aşağılayalım.
Abi bir dakika başlamayın. Geliyorum. Can bastım.
Aa, adam var.
Watch out!
Ağacın arkasında. Bomba atıyorum oraya. Hele.
Bitti mi?
Bitti de o diğer araç nereye kaçtı bilmiyorum.
Abi burada patladı ya.
Yo, Toros Toros. Bir tane Toros vardı.
Bir araç daha geldi. Bir araç daha bastı bunları.
Onu bilmiyorum, görmedim abi.
Dikey tutamak bıraktım şuraya.
I got supplies.
Burada 556 var fazla. Bayağı fazla.
Ne yapıyoruz?
İndi. Ha pat tamam.
Güzel.
Araç geldi sandım da.
Drop attı. Drop'a gidelim abi bak. Drop attı önümüzde. 235 yönü.
I got supplies.
8x var burada.
Aa, motor geldi, motor geldi.
8 var.
<laughs> Gene
Oha lan.
ne oldu lan?
Nasıl tek attın lan? <laughs>
<laughs> Baba alır. Çünkü baba profesyonel oyuncu. Ömer abi. Kilime de mi göz koydun? He?
Ha.
Kilime de mi göz koydun?
Bizim araç neredeydi? Patladı mı bizim araç?
Yo yo. Patlamadı. Nerede?
Ha önümüzde şurada bir yerde.
Bizim araç nerede?
Şurada şurada. Oo bayağı ilerideymiş lan.
Birden geride kalmış o.
150 metre ötede.
Orospular çok korkak çıktı ya. Vallahi enteresan.
Onlar direkt işte.
Adam ecele geldi bildiğin amına. Buraya koymuştum abi patlatırlar diye. Ama
Kastı. Abi geldi, araç geldi, köprü köprü köprü.
Geliyoruz.
basın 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 basın.
Headshot yedi.
Furkan önümüze. Vursana. Furkan.
Ha! Abi devam et devam et, patlatacağım onu.
Vur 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 vur.
Helal.
Tamam.
Ne bomboş?
Gel çok açıktayız gel. Bunun takım arkadaşı falan varsa basarlar sadece binsene lan.
Binsene lan. <laughs>
<laughs> Bin abi bin.
Daha gelen olur bence.
Bence de.
Adamsan bin lan.
Nereye alalım? Tepeye alalım mı? Ya da köprü mü tutsak? Ne diyorsunuz?
Aa bak buraya da araştırmış. Buraya da araştırmış.
Nerede? Göremedim.
Burada burada.
Aa evet.
Solda. Şunun teki tepesinde yatabilir bak. Aa, adam var gibi sanki ya.
Nerede?
Aa araç sesi. Ha patlak.
Oğlum nerede bu adam lan? Aa önümüze önümüze yatıyor.
Şurada motor durdu.
Adam belliydi ya.
Nerede?
Şurada motor durdu.
Nerede oğlum?
Aa işte.
Abi gösteriyoruz ya.
Marked a location.
O vardı zaten. O vardı zaten. O vardı. Bizim adamın da o. Barış'ın da Barış'ın. Barış'ın. Köprü tutalım önce ya. Gelen olur bence köprüden. Daha 28 kişi var.
Abi arka tarafa durmayacak mıydık ya?
Burada değil mi?
Ama adamlar bu taraftan gelecek.
Buradan aracı görebiliyor ama. Skobu aç kapı yapınca görünüyor buradan araç.
Adamlar bu taraftan gelecek ama.
Enemies ahead.
Yok oğlum ne alakası var?
Evet.
Aa harbiden ha. Doğru söylüyorsun lan. Kafam karıştı. Şöyle duralım mı o zaman? Yoksa gidelim mi daha da ileri? Gel gel. Diğer köprüye gidelim. Burada zaten öldüreceğimizi öldürdük. Gel gel.
Geliyorum.
Atmaca gelmiş de ben çıkacağım ya, başım ağrıdı valla. Dolu dolu köprü dolu.
İyi böyle açıktan gidelim.
Köprü dolu, arkada
Aa tepede
Dolu
araç var.
adam.
değil mi? Kastı zaten.
Şurada da araç var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tepede adamlar var. Tepede adamlar var. Alo.
Yanımızda mı?
Gördü o bizi.
Aha önü karşımızda görmüyor musunuz? Lan arabayla gitti bunlar.
Ağaç arkası.
Lan gelmiş gelmiş.
Temiz abi. Temiz temiz.
Evet.
Siz.
Oğlum adamlar çok açıktaydı. Bizi görmediler mi bunlar? Diplerine kadar gelmişiz.
Gördü o yüzden gördü de aşağı geldi da.
Gördü gördü.
Araba.
Oğlum niye aşağı indiler? Benim. Salaklara bak. Hepsi açıktaydı. Oo köprü.
Çok kalabalık ya alana göre. Aa, sislenen yere bakın.
Beyler alan bizde sayılır ha bence.
Aynen öyle. Oha oha oha.
Kimseye koymayacağız.
Sol tepe dolu.
Gördüm ağacın orada.
Aynen ben de gördüm.
Lan nasıl yemiyorsun lan? Nasıl yemiyorsun lan?
Hadi çıksana lan.
Şu köprüdekilerin eşi olabilir ha bunlar.
Oyun şik.
Aha adam yukarıda.
Enemies ahead.
Vurdum bir tane. Götüne vurdum onun. Ha.
Beyler köprü araca bindi. O yedi bir tane. Düştü. Köprü düştü. Burayı düşürdüm.
Watch out.
Düşürdüm orayı, basalım abi. Gel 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 gel. Bin araca. Tepeye düşürdüm.
Bas abi.
Seri olmamız lazım.
Ha.
Şu tepeden birisini düşürdüm.
Şeyde araba yanmış, haberiniz olsun. Abi yukarı çık.
Vur vur vur.
Bitti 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 bitti, tamam bitti.
Helal.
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 Köprüde adamlar var bu arada.
3x bıraktım oraya. Adam mı var köprüde?
Araba yanmış.
Gidelim. Gidelim o zaman. Gerçi alan geliyor. Bin bin.
Alan geliyor da köprüdekilere bakalım şöyle bir ya.
Tamam. Dur şurada duralım o zaman.
Köprüdekiler var ya büyük ihtimal. Aha
Abi beni
Oo
hala köprüde bunlar.
almadın.
sıkıyor.
Aha alt taraftalar, alt taraftalar.
Watch out.
Bunlar başka takıma sıkıyor. Vurmayın vurmayın.
Dur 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 vurma, dur dur vurma. Vurma vurma.
Gördüler bizi. Abi eski yerimize gidelim.
Yedi bende.
Burası çok uzak. Bin bin. Eski yerimiz daha güzel.
O da yedi.
Önceki yerimiz daha güzel. Gel Furkan.
Oyun bizde ya.
Furkan gelsene.
Abi yaklaşalım bu tarafa.
Burada çok uzakta kalır.
Enemies ahead.
Yok yok alan var. Risk atamayız öyle. Onlar her türlü gelecek bize doğru. Ha burası daha güzel. Alan geliyor zaten.
Adam gören iş, düşman öldü atabilir. Aa gördüm.
Enemies ahead.
Düştü biri taşın arkasında.
Marked a location.
Tamam o alana ölür ya. Şu aracın da lastiklerini alalım da.
Öldü bir. Tamam bu da öldü. Kim kaldı? Abi neresi?
Bunlar bir de başka takımla çatışıyor. Aa, taşın orada. Taşın orada, taşın orada.
Watch out.
Taşın arkasında biri var.
Gördüm.
Sağa doğru açıldım.
Abi
Abi hiç açılma. Açılma açılma. Bu alan iyi vurur. Alana gireceğiz. Hiç açılma, boş ver. Geri gel, geri gel.
Geliyorum.
Bu alana düşeni kaldıramayız ha. Alan çünkü kapandığı zaman bayağı vurdu.
aç. Ömer abi açık veriyorum koru ha. Hadi. Hadi bir kere daha.
Alan bakta vuramıyoruz ki. Bakta adam bakta. Oyun alana biri daha düştü.
Ah düştü alana.
Ha yo yo, o değil o değil.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Gösterdi.
Oha nasıl ölmedin lan? Ama.
Beyler köprüden de biri geliyor. Bak köprüdeki vurdu onu. Düştü adam. Şurada adamı.
Watch out.
Kamyonetin arkasında.
Abi gitsek mi ya?
Dur bu son kalan da alana düşsün. Aa gördüm adamı, taşa gidiyor.
Ya vurdum, ona da vurdum lan. Niye ölmüyor bunlar? Aa alan öldü.
Falan aa canım bak.
Alana mı öldü? Oha.
Lan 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 lan.
Oha.
Beni koru, beni koru, beni teyam teyam.
Nasıl vuruyor lan? Gel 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 gel.
E beni kim tutacak?
Çabuk tutmanız lazım. Neredesiniz?
Helal. Helal.
Aracı getiriyorum.
Abi var var.
Kitin var değil mi?
Bak basacağım, gidelim.
Getir getir. Gidelim oyun. Getir abi aracı.
Bu alan bizi.
Yakıt da yok ya.
Bizim araca gel. Gel gel bizim araca gel.
4 2 6 2 kişi var dışarıda.
Adamlar sabit durmadı. Sabit dursaydı onları çok güzel arkalardık da.
Bak önümüzde.
Ha önümüzde adam var.
Enemies ahead.
Hemen önümüze dikkatli olun.
Bitti bitti bitti.
Helal.
İşte burası.
Helal helal. Güzel.
Kaldı. Kaldı.
Herkes bir adam odaklandı. Efsane oldu ha. Ha. Aynı adama sıkmadı hiç. Hiç. AVM vermisi var burada iki tane.
Aldım ben. AVM'yi aldım.
Bir kişi mi kaldı? Evet.
Aa, bir kişi kaldı lan.
Neredesin? Gel buraya.
O da alan dışından sıkan var ya, büyük ihtimal burada bir yerde ya. Şu yolun o taraflarda bir yerde.
Olabilir. Aynen.
Bir yerde.
Gerçi bundan sonra araca da gerek yok ya.
Gel, seni biraz öldüreceğim.
Alan küçük.
Marked a location.
Şu sağa dikkat. Sağdan çok açıktayız.
Ananı avradını. Helal. Adamı aşağıda bekliyordum. İbne yukarıdaymış. 10, 19,
Güzel güzel.
6, 19, 20, 22, 25 kilo, elinize sağlık. Like. Like. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz bir like ve abone olursanız mutlu olurum. Hadi bye bro.